El insaf ya. Yani bir tarafta ekonomik zorluk var, bir tarafta vatandaş yüz liralık faturasını ödeyemiyor, evine ekmek alırken zorlanıyor, et alırken zorlanıyor, çocuğuna yumurta süt alırken zorlanıyor. Devlet de hazineden iki buçuk katrilyonu beş tane partiye verecek. Holdingleşti artık bu partiler, holding oldular. Hepsinin yüzlerce çalışanı, arabalar, müdürlükler, efendim işte şirketler. Şimdi ben Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı olarak benim vicdanım buna müsaade etmiyor. Ha şunu söyleyebilirler. E siz almadığınız için bunu. Hayır. Biz iki bin bir yılında aldık ve rahmetli Genel Başkanımız dedi ki biz bunu doğru bulmuyoruz ve şehit ailelerine bağışlıyoruz dedi. Hatırlarsınız. Dolayısıyla biz aldığımızda da bu tavrı göstermiş bir siyasi partiyiz. Onun için bu kadar rahat konuşuyorum.
Benim adım Türkiye.